Tavuklarımız. Bir tanesini yakalayayım istiyorsanız. Yakaladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Cin tavuğu horoz. Görüyorsunuz. Ben Kadir Düzdemir burada. Kanalımın adı Hatice, Hatice Düzdemir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya tam tamına iki abone bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane cin civcivi görüyorsunuz. Bir tanesi elli lira arkadaşlar, şakam yok. Babam elli liraya aldı. Büyükleri yüz elli lira mı neydi? Evet arkadaşlar. Tavuklarımız var ya. Burada bak onların anaları hep gurga yatan bu bak. Size gösterebiliyor muyum? O siyah giden. Gurga yattıkları yerde burası. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz o civciv. Bir tane de böyle bir tane de şöyle bir tane civcivimiz var arkadaşlar. He, bu da gurga yatıyor arkadaşlar. Civciv oldu halde gurga yatıyor arkadaşlar. Evet, bu tekrar. Adlarını söyleyeyim mi? Bunun adı Kuzey. O şu küçük olanınki Yıldız. Şununki Batı. Diğerinin adı Alaca. Şunu Güdükana koyduk arkadaşlar diğerini. Diğeri de Altın arkadaşlar. Adları böyle. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videoya iki, iki abone, dört tane de beğeni istiyorum. Evet arkadaşlar. Tavuklara devam edelim. Tavuklar böyle. Gördüğünüz gibi. İsterseniz şu güdükana dediğime göstereyim. Böyle güdükana dediğimiz bir tane tavuk var. Evet arkadaşlar, yakalayamadım, uçtu. Bir daha yakalamaya çalışıyorum. Yakaladım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ana dediğimiz bu. Bu. Gurga tam bu arkadaşlar. Bu diğerleri de horoz yöresine. Bu arkadaşlar altı parmaklı. Altı parmaklı batı. Adı Batı horoz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. dört beğeni ve iki abone istiyorum bu videoya. Hadi bay bay ve güle güle. Öptüm.